Gençler merhaba. Geçen videomuzda sizinle kareköke giriş yapmıştık. Karekökün ne anlama geldiğini, hangi ifadeler olduğu zaman karekök hesaplandığıyla alakalı konuşmuştuk. Ee, daha sonra karekökten tamamen çıkabilen tam kare sayıları, hiç çıkamayan bazı sayıları ve kısmi olarak çıkanları da işte algoritma yöntemiyle çıkarabileceğimizden bahsetmiştik. Ve size demiştim ki hangi durumlarda katsayı dışarıya çıkarılır, hangi durumlarda katsayı içeriye alınır, bunu da diğer videomuzda anlatacağız demiştim. İşte o video geldi. Şu anda neden katsayı içeriye alınır veya dışarıya atılır videosunu izliyorsunuz. Gençler bu çok önemli. Hatta şöyle söyleyebilirim. Yani eğer beni dinlerken hani not alıyorsanız benle birlikte aklınızda kalması adına bu alacağınız notu kareköklü ifadeler arasında en ama en dikkat çekici şekilde yazabilirsiniz. Çünkü bel kemiğini oluşturuyor. Size bir fikir veriyor. Yani hangi işlemlerde ne yapmanız gerektiğiyle ilgili. Ama bu notu yazmadan önce önce bir de size e, kısaca işte şeyden bahsedeceğim. Hangi, nasıl katsayısı içeriye alınır sayıların, kareköklü sayıların, bundan bahsedeceğim. Şimdi çocuklar mesela burada beş kök yedi gibi bir sayı var. Bu beş kök yedi sayısının hani diğerinde mesela hangisini sayıda örnek vermiştim? üç yüz yetmiş beş sayısında örnek vermiştim galiba. Bu üç yüz yetmiş beş sayısını örnek verdiğim zaman katsayısını kısmi olarak dışarıya çıkarmıştık ve orada beş kök on beş bulmuştuk yanlış hatırlamıyorsam. Burada ise hani dışarıya çıkmış bir sayının katsayısını içeriye göndereceğiz. Peki neden böyle bir şey yapacağız? İşte onun da nedenini açıklayacağım ama önce nasıl yapıldığıyla alakalı konuşalım. Şimdi çocuklar bu sayılar dışarıya çıkarken karesini bırakarak çıkarıyordu. İçeriye girerken de karesini alarak içeriye girecek. Yani yedi burada normal dururken tek başına beş içeriye girerse hop beşin karesi olarak giriyor. Yani işlem yirmi beş çarpı yediden kök yüz yetmiş beşe eşit oluyor. İşte bu kadar. Yani burası içeriye girerken sadece karesinin alındığını düşünün. Veya başka bir örnek verelim mesela. Kaç olsun? altı kök on olsun. Hı, güzel. altı kök on sayısında bunu tek bir hani karekökün içine almak istersem, katsayı olarak tek kareköklü ifade yapmak istersem altıyı içeriye nasıl sokacağız? altının karesi şeklinde, yani otuz altı çarpı on şeklinde olacak burası ve kök üç yüz altmış şeklinde yazmam gerekiyor bunu da. Peki bu bana nerede lazım olacak? Birazdan anlatacağım onu da. Ama aklımda kaldı. Şöyle bir tane size şu tarzda bir örnek vereyim. Çünkü genelde e, böyle soru bankalarında olsun ya da ne bileyim test kitaplarında olsun çok fazla karşıma çıkıyor. Etkinlik olarak da soru olarak da. Yani L G S formatında bu tarz sorular çıkmaz ama e, ne olduğunu bilelim ki hani belki sorunun içinde kullandırır diye diyorum. Harf veriyor bize. Şöyle bakın.
A üzeri dört, B üzeri beş ve C üzeri üç şeklinde A üzeri dört çarpı B üzeri beş çarpı C üzeri üç şeklinde bir tane ifade veriyor. Bunu kısmi olarak nasıl dışarıya çıkarılacağını soruyor. Şimdi çocuklar burada yapmanız gereken şey çiftlerin direkt yarı yarıya çıktığını belirlemek. Çift kim? Çift üslülerin pardon. Çift üslü kim burada? A üzeri dört. O zaman A üzeri dördün üstünün yarısı olarak direkt dışarıya çıkarabilirim. Yani bu nasıl olacak? İşte A'nın karesinin tekrar karesi olduğu için hani dışarı çıkarken karesini kaybediyordu ya, direkt A kare şeklinde çıkacak. Peki gelelim önemli kısma. Tekse ne yapacağım ben bunları? Tekse ta üslü sayılarda hatırlayın size bir üst parçalama olayı göstermiştim. Burada birebir aynısını yapacağız gençler. Bakın şöyle şuraya A üzeri dört yazdım. Şu B üzeri beşi çift, en yakın çift olacak şekilde parçalayacağım. B üzeri dört artı bir çarpı C'yi de aynı şekilde yapacağım. Bu da tek olduğu için. C üzeri iki artı bir. Ne yapıyorum? Kendinden küçük en yakın çifte parçalama işlemi yapıyorum. Sonra bunu ben tabii birazcık ayrıntılı olarak gösteriyorum size. Yine A üzeri dördü yazdım. Şunlar artı olduğu zaman, üstler toplandığı zaman aşağıdaki e, tabanların aynı olması gerekiyor. Yani B üzeri dört çarpı B üzeri bir çarpı C üzeri iki çarpı C üzeri bir şeklinde. Şimdi bunu yaptıktan sonra tıkır tıkır bütün her şeyi halledeceğiz çocuklar. A üzeri dört dışarıya A kare şeklinde çıkıyor. Yani yarısını bırakıp da çıkıyor. B üzeri dört dışarıya B kare şeklinde çıkıyor. İçeride kimle? Ha, bir de C üzeri iki var. C üzeri iki dışarıya C üzeri bir diye çıkıyor. İçeride bir tane B, bir tane C kalıyor. Yani A kare B kare C kök B C. İşte bu. Örneğimiz bundan ibaretti. Yani içimde kaldı, anlatmadan geçemedim. <laughs> Şuraya e, başlamak istemedim. O yüzden bu örneği de çözmüş bulundum. Şimdi neden durduk yere katsayıyı içeriye alıyoruz veya katsayıyı dışarıya çıkarıyoruz? Bunların hepsinin belirli bir şeyi var. Hani kuralı var. Hangi durumlarda ne yapmamız gerektiğiyle alakalı. Şimdi çocuklar hangi durumlarda katsayı içeri alınır? Önce bununla ilgili konuşalım. Şuraya hemen bir tane ok işareti çizdik. Hangi durumlarda katsayı içeriye alınır? Kareköklü ifade. Kareköklü ifade hangi iki tam sayı arasındadır veya hangi sayıya daha yakındır? Bu tarz ifadelerde veya sıralama sorularında Sıralama sorularında katsayı içeriye karesini alarak girer. Girer. Katsayıdan kastım şu gençler, bakın. Şunun adı katsayıdır. Bu ne demek? beş tane kök yedi demek. Şurada katsayı kaçtır? altıdır. altı tane kök on demek. Katsayı ne zaman içeriye giriyormuş demek ki? Hangi iki tam sayı arasındadır veya sıralama sorularında e, bu şekilde hani cümle içerenlerde içeriye karesini alarak girer dedik. Ne zaman kullanacağımızı söyledik. Peki ne zaman katsayı dışarıya çıkar? Onu da şöyle belirtelim çocuklar. Genellikle diyorum. Genellikle dört işlem yapılırken, tabii ki bu dört işlem e, içinde ondalık ifade olan kareköklüleri de göstereceğim mesela. Onlar için de geçerli. E, dört işlem yapılırken katsayılar olabildiğince dışarı çıkarılır. Tabii nasıl dışarıya çıkacak? Karesini bırakarak. Karesini bırakarak. Hı. Demek ki neymiş çocuklar? Şunu bakın özellikle renkli renkli yazdım. Çok önemli, çok çok önemli olduğu için. Kareköklü ifadede hangi iki tam sayı arasındadır veya sıralama sorularında katsayı içeriye karesini alarak girer dedik. Şimdi acaba bu hangi iki tam sayı arasındadır? Çocuklar bakın <laughs> Milli Eğitim buna takık, haberiniz olsun. Hangi iki tam sayı arasındadır diye o kadar çok e, örnek soru yayınladı ki geçen yıllarda. O yüzden e, dikkat edin derim. Şimdi şuraya geçelim. Mesela bir tane sayım olsun benim. Önce biraz şeyden başlıyorum. Kolaydan başlıyorum. Karekök kırk. Hangi iki tam sayı arasındadır? Şimdi çocuklar burada karekök kırk dediğim şey, kök kırk dediğim şey e, katsayısı bir olduğu için bunu içeriye alma gibi bir durumum yok zaten. Direkt kırkı inceleyeceğim. Burada yapmam gereken şey şu. kırkın kırka en yakın bir küçük bir büyük tam kare sayı belirlemem lazım. Küçüğü kök otuz altı. Tabii bunlar ardışık olacak. Büyüğü ise kök kırk dokuz. Peki kırk otuz altıya mı daha yakın, kırk dokuza mı daha yakın? Şuraya daha yakın olduğu için karekök kırk için ne söyleyebiliriz? altı ile yedi arasında. Neden altı ile yedi? Nereden geldi bu? Kök otuz altı altıya, kök kırk dokuz yediye eşit olduğu için.
altı ile yedi arasında kime daha yakın? altıya daha yakın. Peki bu altıya daha yakın ne anlama geliyor gençler? Şu anlama geliyor. Mesela tam ortada olsaydı altı buçuk olurdu, öyle değil mi? O zaman karekök kırk altıya daha yakın olduğu için altı buçuktan daha küçük bir değer alıyor. Mesela kırk değil de bize kırk yedi deseydi. kırk yedi kırk dokuza çok daha yakın olduğu için ne olacaktı? Yine altı ile yedi arasında değer alacaktı. Ama yediye daha yakın olduğu için altı buçuktan büyük olacaktı. Mesela altı virgül sekiz, altı virgül dokuz gibi bir değer alacaktı. E bu da otomatik olarak hani cetvelli sorular var bazen, onları da size göstereceğim, yine çözeceğim Milli Eğitim'in örnek sorularından. Orada işimize yarayacak. Şimdi bu kolaydı çünkü bunun katsayısı yok. Yani katsayısı olabildiğine içeride. Peki kas, katsayısı dışarıda olduğunda ne yapacağız? Az önce söylediğim şeyi yapacağız. Ne yapıyoruz? Katsayıyı içeriye alıyoruz. Hangi iki tam sayı arasındadır olduğu sorularda öyle yapıyorduk çünkü. Hemen yapalım. Ee, kaç olsun? sekiz kök üç olsun mesela. sekiz kök üç sayısını içi, hani hangi iki tam sayı arasındadır diyelim yine. Hangi iki tam sayı arasındadır? Hı. Güzel. Şimdi ne yapıyorum o zaman? Şu sekizi içeriye alıyoruz. sekiz içeriye altmış dört diye girecek. sekizin karesi olarak giriyordu. altmış dört çarpı üç, altı kere üç, on sekiz, yüz seksen, yüz doksan iki. yüz doksan iki. Şimdi ne yapıyorum? yüz doksan iki karekök içerisindeki yüz doksan ikinin en yakın, küçük ve büyük kare, tam kare sayıları seçiyorum. Kök yüz doksan altı, kök yüz altmış dokuz. Bir şey fark ettiyseniz bunları ezberlemeniz lazım. Artık söylemeyeceğim. Gençler ezberleyin, ezberleyin, ezberleyin. ikinin onuncu kuvvetine kadar ezberleyin. üçün altıncı kuvvetine kadar ezberleyin. beşin de dördüncü kuvvetine kadar bir zahmet ezberleyin. Size bunlar sınavda çünkü müthiş derecede hız kazandıracak. Yani iki saat yüz doksan iki hangi sayının arasındaydı, yüz doksan altı mıydı, neydi, on dördün müydü, bu muydu, şu muydu diye düşünmek yerine ezberlerseniz tıkır tıkır yaparsınız. yüz altmış üç, on üç, yüz doksan altı, on dörttür. Ne diyorum o zaman? on üç ile on dördün arasında kime daha yakın? Doğal olarak yüz doksan altıya daha yakın. on dörde yakın. Yani on üç buçuktan ne olacak gençler bu? Büyük olacak. on üç virgül sekiz olabilir mesela ya da on üç virgül dokuz olabilir. O tamamen işte sizin yorumlama gücünüze bağlı ama aralık hiçbir türlü değişmeyecek. Gençler şimdi şu ana kadar ne gördük biz? Tam karenin ne an-, pardon, karekökün ne anlama geldiğini gördük. Tam kare sayıları gördük. Herhangi bir sayının tam kare olmayıp kısmi olarak nasıl dışarıya çıkarabileceğimizi gördük. Kısmi, kısım olarak yani.
E, ne zaman dışarıya hiçbir şekilde çıkamayacağını gördük ve hangi durumlarda katsayıyı dışarıya çıkaracağımızı, hangi durumlarda katsayıyı içeriye alacağımızı, hangi iki tam sayı arasında olduğunu gördük. Ve şimdi en son bir tane de sıralama örneği vereceğim ve bu kısmı bitireceğim. Şimdi mesela kaç olsun? Eksi dört kök beş, eksi iki kök yedi, beş kök iki olsun. Bu sayıları küçükten büyüğe sıralayalım. Küçükten büyüğe sıralayalım. Şimdi bir kere kesinlikle en büyük kim olacak? beş kök iki olacak, şu ikisi negatif olduğu için. Gençler, şuradaki katsayıdaki negatif asla içeriye girmez. Sadece dördü içeriye sokacağız. on altı diye. on altı çarpı beş ama eksi. Şu ne olacak? Sadece ikiyi sokacağız gençler. Hop, dört çarpı yedi. beşi de içeriye sokarsak eğer beşin karesi şeklinde yirmi beş çarpı iki olacak. on altıyı beş ile çarparsak eksi kök seksen. dört kere yedi yirmi sekiz ve yirmi beş ile ikiyi çarparsam elli. Şuralar eğer eksi olmasaydı, artı olsaydı en büyük seksen, sonra elli, sonra yirmi sekiz diyecektik. Ama negatif olduğu için en küçük bu olacak. Yani en küçük eksi dört kök beş, sonra eksi iki kök yedi ve beş kök iki geliyor çocuklar. Sıralama sorusunda da ne yaptık? İçeriye katsayılarını yerleştirdik. Demek ki bu iki ibare görüldüğü zaman ne yapıyormuşuz? Ee, katsayıları içeriye gönderiyormuşuz. Bir sonraki e, dersimizde, yani videomuzda tam sayılarla çarpma, bölme, toplama, çıkarmayı göstereceğim. Bir tane T E O K'ta çok benzer bir soru var. İlk başta onu çözerek başlayacağım. Ee, bugünkü videomuzda bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir, anlamışsınızdır. Ee, size bir şeyler katabilmişizdir. Görüşmek üzere.